Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Bugün on bir abone kutlayışı yapıyoruz. Aslında on da ama annem abone olduğu için on bir oldu.
Evet arkadaşlar, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bugün e, çok mutlu bir günümüz olsa da benim e, videodan önce küpem kayboldu dedeme gittiğimde. O yüzden biraz moralim bozuk oldu ama on abone olunca işte e, sonrasında bir daha on bir abone olunca çok mutlu oldum.
Arkadaşlar bir de dedemle şey gittiğimizde azıcık bir kötü sorun oluştu.
Evet arkadaşlar, birileri bize sataştı.
Evet.
Sonra babam zaten geldi ve e, şey yaptı. E,
Onlara kızdı.
kızdı tabii ki de çünkü o benim babam.
Arkadaşlar bu arada konsepte uygun, uygun bir yere geldik.
Evet arkadaşlar, normalde böyle bir yere gelmeyiz.
Size, size teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Normalde biz böyle yerlerde asla kutlama yapmayız ama sizin için yapıyoruz şu anda.
Arkadaşlar bu arada editlerimi izlediniz mi? Çok güzel. O kedi bu arada benim kedim eskiden.
Evet evet.
Sokaktan bulmuştuk. Yavru diye aldık işte. Annesi falan yoktu.
Sonra sahiplendirdiler ama biz tabii o zaman çok üzüldük. Ben ağladım.
Annem koltuğa işedi diye onu evden çıkartmak istedi. O yüzden işte.
Evet. Aslında bahçede besleyebilirlerdi ama işte onu da istemedi Cemre ablam. Cemre ablam da kuzenim oluyor. Yani Emre'nin e, ka e, kardeşi diyorum, ablası.
Arkadaşlar azıcık mısır yiyelim.
Arkadaşlar evet, şimdi e, ben tekrar biraz daha konfeti patlatıyorum çünkü çok mutluyum.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Kuzenim Silip oyunu yükledi. Onun evine bakacağız şimdi.
Evet. Evim bomboş.
Hmm. Giyineyim.
Bu arada arkadaşlar e, biz aslında giyinecektik ama bayağı bir internet sorunu olduğu için yani güzel şeyler pek giyinemedik.
Ben giyindim.
Te, e, şey Emre dansını açayım.
He, kapanmış.
Dans edelim şöyle. Oo!
Mısır yiyeceğim.
Aynı oldu bak.
Mısır yiyeceğim ben.
Hep sen de mısır yiyorsun ha.
Canım çekiyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada çok mutluyuz. Size çok teşekkür ediyoruz.
Öbür videomuzda çok şey, karışık ses de vardı. O yüzden biz de bu videoda az konuşacağız. Çok konuşmayacağız. Arkadaşlar ayakkabılarım nasıl?
Çok güzel bu arada. Onu nereden buldun? Mısır kutusundan falan mı çıktı?
Evet.
Doğru bildim, doğru bildim. Evet arkadaşlar, bu arada öbür videomuzda parkı hiç gezememiştik. Bence şu an parkı gezmek lazım.
Ama bence arkadaşlar ayakkabımı kuzeniminki gibi yapayım.
Evet, çünkü arkamızdan yıldız çıkıyor ve şu an size teşekkür videosu olduğu için güzel oldu.
Benimkinde de ay çıkıyordu. Yani Türkiye bayrağı gibi. Biraz önce.
Hadi gidelim o zaman. Koşun.
Uuu, parkı inceliyoruz. Aa, kuzey... Aa bu ne?
Evet.
Aa çok merak. Oo!
Ben e, aslında videodan önce her şeyi denesem de.
Keşke bu sürü, keşke bu sürülse ya.
Evet keşke sürülse ama sürülmüyor maalesef.
Şu kaydırağı kaymıştım. Biliyorsunuz bir videoda.
Arkadaşlar şu kaydırağı kaydık ama gene de kayalım yani.
Ben bir buna bineceğim. Aa! Ekranı kendimiz döndürüyoruz.
Bu arada arkadaşlar ben de ekrana çıkmaya çalışıyorum da Emre şu koltuğa gelsene.
Neredesin?
Yanıma otur sen de şöyle. Arkadaşlar az önce Emre bana bir şeyler sordu ama hiç anlamadım.
Hmm, bir saniye arkadaşlar ya. Biz bence birazdan gelelim videoyu sonlandırdığımızda.
Hayır şu an değil. Daha sonlandırmayalım.
Hayır sonlandırdığımızda gelelim diyorum ben zaten. Arkadaşlar böyle yaparsam ne olur?
Arkadaşlar bu arada aşırı eğlenceli değil mi ya? Siz de böyle on bir abone olma kutlaması falan yapmak ister miydiniz?
Arkadaşlar.
Ee, veya kanalınız olsun ister miydiniz?
Arkadaşlar. Aa buraya oturuyor hep.
Hadi Emre sen de öbür tarafıma geç de bir e, böyle e, anımız olsun şöyle. Hadi gel.
Resim çekileceğim şimdi ben. Ay. Çekilelim. Çekeyim mi?
Bekle ben de çekeyim bir.
Ekran görüntüsü. Yine ben harbiden çektim bu arada. <laughs> Aha.
Harbiden mi?
Anımız olsun diye harbiden.
Ben şöyle kendimi çekebiliyorum sadece, olmuyor.
Ekran görüntüsü. Bir saniye arkadaşlar. Bir şeye bakacağım. Hmm, yokmuş sende.
Boş ver.
Arkadaşlar şimdi biz gezelim mi?
Evet biraz gezelim çünkü bu kutlamada sadece biraz ve biraz hiç yapalım.
Arkadaşlar şunda hemen yenilmiştik. Geri mi gitsek?
Neye?
Şunda Monster'da.
Hangi monster? He evet ona tekrar gidelim. Ya biz onda hiçbir şey anlamamıştık arkadaşlar öbür videoda. Sonra Emre bana söyleyince anladık. Hani
İnsanlardan gördüm de yukarıda öyle anladım.
Evet arkadaşlar.
Aa biz gidince hemen giriyor bunlar. Oha şu kıza bakın.
Arkadaşlar bu
Kaç seviye.
Arkadaşlar videoda bu arada çıktıysanız lütfen söyleyin.
Arkadaşlar iki tane. Ha. Bir saniye.
Diğer oyuncuları bekliyoruz şu an.
Aa kostüm almış.
Arkadaşlar şöyle Emre göstersin oyuncuların adlarını falan. Ee, belki çıkmışsınızdır, sevinirsiniz falan.
Bakın Dinosaurus, Lamirri, bakın bir de Piggy, Piggy, bir de Laura. Bu da bize geldi zaten.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Burak Mutlu'ya çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizi takip etmiş.
Alttan ölen kişilere bakabiliyorsun da canavarları. Bence sesimizi açalım. Arkadaşlar ben sesimi açtım, canavar falan gelirse bir. Galiba canavar gelince buraya saklanıyoruz bak.
Evet oraya saklanıyoruz. Ama ben şu an saklanmıyorum.
Böyle. Ne oldu? Kırmızı geldi bana.
Canavar mı?
Canım gidiyor galiba.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Aa, canavar! Canavar!
Bu canavar değilmiş.
Ya! Ben öldüm. Tam oturacaktım.
Ben ölmedim.
Tam oturacaktım arkadaşlar. Şunu şuraya alayım.
Arkadaşlar birisi beni gördü.
Aa arkadaşlar ben kuzenime söyleyeceğim yerini. Canavarı biliyorum ben.
Nerede?
Burada.
Şu an benim benim olduğum yerde değil, değil mi?
Bir bakayım. Şurada mısın sen? Bilmiyorum ki. Bak burada geliyor galiba. Kaç kaç kaç. Senin oldu önüne çıktı değil mi? Görmedi seni.
Arkadaşlar bu arada gerçekten Burak Mutlu'ya çok teşekkür ediyoruz. O kadar abonesi var ama bizi takip ediyor.
Burak Mutlu sana diyorum. Yorum yazabilirsin yani.
Evet arkadaşlar yorum yazsanız çok sevineceğiz e, Burak Mutlu gibi. Hatta bir tane videoya bir tane videoya e, yazmış.
Arkadaşlar birisi yakalandı.
Bu arada Burak Mutlu'ya soruyoruz. E, siz kaç yaşındasınız? Ben e, kendi yaşımı söylesem mi bilmiyorum. Arkadaşlar ya da ben söylemeyeceğim ya.
Arkadaşlar bilmiyoruz yani. Söylemeyelim.
Biz Burak Mutlu'nunkini bil, e, bilmiyordum ben. E, şey, Emre bana söyledi yaşını. Emre nereden öğrendiğini de hiç bilmiyorum.
Bana Discord sunucusundan söyledi.
Hmm. <gasps> Bekleyin arkadaşlar. Beni takip ediyor şu an.
Evet. Neredesin sen?
Şu an sadece dördüncü kalmış. Evet arkadaşlar.
Evet. Ee, evet. Şu an arkadaşlar kuzenim nerede?
Bu arada arkadan ses, arkadan ses gelirse özür dileriz. Ee, babam kapıyı açtı da az önce.
Evet. Yani o kadar da sorun etmeyin bence. Arkadaşlar yani azıcık sorun olabilir. Ah!
Evet arkadaşlar kazandık.
Tek, tek ölen ben miyim ya? Aha.
Sen de buradasın şu an.
Evet. Buradayım. Uhu! Uhu! Ayakkabılarımız çok güzel ya ama çok pahalı. Biz şu an neden bu kadar... Ablam kapattı. Arkadaşlar ablam ışığı kapattı.
Evet. Arkadaşlar ödül veriyorlarmış.
Tabii ki. Ben öldüm ama. Ha ödül. Para para. Para para. Cash cash cash. Cash verdiler.
Arkadaşlar oyunu puanla diyorlardı, o yüzden şimdi değil dedim.
Arkadaşlar ama Mina'nın tabletinin ekranını göremiyorsunuz.
Evet, e, normalde şu an ben şuradayım. Gel, gel, e, evet, göster beni. Doğru düzgün beni göstermedi şu an.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kanalın sahibi benim, yardımcım da Mina oluyor.
Ben yanında çalışıyorum Emre'nin.
Evet, yani video çekiyoruz aslında. Çalışan falan yok. Biz
Çalışan falan yok. İkimizin kanalı sayılır ama Emre yani editleri falan yapıyor. Ben editlere karışmıyorum.
bir şey oluyor.
Ama yanında bazen tabii ki de edit şunu yap falan diye söylüyorum.
Mina!
<laughs> Aa arkadaşlar benim şeyime girdiniz yani siz de.
Bakın bunu o çekti işte oturduğunu.
Bu arada size çok teşekkür ederiz gerçekten ya.
Arkadaşlar hadi başka şeylere girelim. Neredesin?
Şimdi başka oyunlara mı girsek acaba?
O hangi oyun?
Bilmem. Bilmem bakalım. Oyunlara gir. Oyunlar ooo çok güzel.
Bu arada benim gidiyor.
Aa, Huge Pink Plunge. Çok iyi bence bu bu olur.
Bu?
O çok zor. Bence bu. Ben Pink şeyine girdim.
Ben senden gelirim.
Oyunlara girsene. Ziyaret ede tıkla gir.
Arkadaşlar hazırlanıyor diyor. Işınlanma hazırlanıyor şimdi. Heh oldu.
Oha arkadaşlar.
Ben geliyorum.
En sevdiğim renk bu arada şey, sorarsanız eğer benim en sevdiğim renk pembe.
Arkadaşlar bu arada ses değiştirici kullanınca bu yarım sonra yazın yani bu yorumlara, bu videonun yorumlarına hangi ses değiştiriciyle yapalım videoyu.
Eğlence mi yoksa şey bebek sesiyle mi yapalım?
Evet. Yani eğlence de var. Bir de çocuk var mı bilmiyorum. Normal olmaz.
Bence çocuk olmaz ya.
O normal asla olmaz.
Normal yapamayız çünkü ben konuşamam o yüzden.
Evet. Kuzenimin sesini hiçbir zaman anlayamayacaksınız büyüdükten sonra yani.
Sadece bir harf söyleyebilirim, o da yani çok az bir şey ama.
Bir kere söyledi, o da sessiz gidiyordu.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğiz. Ee, biz kuşu bir çıkartalım.
Evet. Kuş var da odada. Arkadaşlar yani siz, evet siz çok umursamayın.
Adı Boncuk.
Yani olacak şeyler. Arkadaşlar bir saniye o çıkart, tamam. Kuzenim geldi. Bir saniye şu etiketleri yok ya da şu an değil.
Ya şu an değil daha.
Videodan sonra açarım ben. Ya da bir videoda açarım. Görürler takipçiler de. Yani çok az takipçi.
Arkadaşlar bugün biz bir yere gittiğimizde dediler ki biz sizin e, şey, videolarınızı izliyoruz. Sonra hiçbir soruyu doğru cevaplayamadılar.
Bizi dolandırdılar da ondan. <laughs> Dolandırmışım.
Arkadaşlar bu arada bizim gerçek adlarımızı merak ediyorsanız Mina Çetiner ve Emre Çevik.
Aslında zaten gerçek adlarımız Emre ve Mina işte.
O yüzden Emroş ve Minnoş koyduk. Ee, Çok e, böyle kötü isimler olmasın diye öyle.
Mina senin taşı, taşı diye bir şey var.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Taşıma, seni taşımaya deneyeyim mi?
Bekle, hayır şu an değil.
Gel. Uuu, uçuyoruz.
Ama burada parkur diye bir şey yok ki. Bence parkura gidelim.
Mina, bak. Evet, Mina bir seni taşıma yapayım mı? Ya.
Bekle, ben oyunlara gideceğim.
Taşı, kabul Taşı.
Hayır.
<laughs>
Şu az önce senin gösterdiğine gidiyorum.
Çok zor olan.
Evet, aşağı.
Arkadaşlar onu bitiremeyeceğiz de bir saniye ben bir şey, bir dakikada bakacağım. Video kaç dakika olmuş? Ee, on iki dakika olmuş arkadaşlar. Ben bu videoyu da bitirmem lazım.
Evet, o zaman arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar
Bence bundan sonra hemencik videoya başlayalım, sonra e, onda da bunu hemencik yapalım.
Arkadaşlar Arkadaşlar bağlandı. <laughs> Bir saat birkaç dakika bekleyelim. Heh.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim.
Neyse.
Şey, biz her gün artık video atmaya başladık bayağı bir.
Evet, bay bay. Çünkü kaliteli videolar çekebiliyoruz diye öğrendik işimizi.
Evet, normalde çok saçma sapan videolar oluyordu. Onları silmekle uğraşmayalım diye silemiyoruz. O yüzden arkadaşlar e, siz onlara kusura bakmayın.
Neyse. Bay bay, görüşürüz.
Size tekrardan teşekkür ediyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.